Arkadaşlar merhaba.
AYT.
Arkadaşlar merhaba. Furkan Kara yanımda. Evet. Şu bir sorumuz kalmıştı yayında. Kalanını arkadaşlar, kalanını 24 saatte tek video olarak bence paylaşalım. Benim görüşüm bu. Furkan gel istiyorsan, seni yayına çağırıyorlar.
Buradan görüyorum, bakıyorum ya.
Gel.
Evet arkadaşlar, bayağı bir arkadan fişik oldum Yasin Hoca iptal etmesi için. Keza burada mesele haklı çıkmaktı. Ben haklı çıktım.
Şimdi Furkan Kara yayında arkadaşlar. Yayından önce beraber tartışmıştık. Şimdi arkadaşlar olayı birazcık reel düşünmek lazım. Ya şimdi şöyle, ben burada mesela uğraşıyorum. Yani ekranı siliyorum, bir şey oluyor. Arkadaş diyor 2x al hocam. Bir şey oluyor 1.25x al. Bir şey oluyor 2x al. Yani bir yerden sonra arkadaşlar hakikaten insan demiyor. Şimdi Ünal senin de YouTube kanalın var. Yap bir canlı yayın. <laughs> Yani 10 dakikalık iş 100 dakika oldu. Yani 10 dakikalık iş gerçekten 100 dakika oldu. Gerçekten kız. Furkan Kara benim öz kardeşim arkadaşlar. Furkan Kara benim öz kardeşim ama yani burada tüm mesele yani birazcık beni açıkçası olumsuz, çok olumsuz etkilediniz. Yani bugün bu kadar stres yapacağınız bir şey yoktu. Sabah ne güzel başlamıştık. Ama maalesef ki sıkıntı oldu.
Bence 7 saatte fonksiyon iyi yani. Fonksiyon dediğiniz konu öyle basit bir saatte öğrenilip atılacak bir konu değil.
Yani 110 soru çocuk, sen hesap et.
Yani 110 soruyu hepsini anlayamazsınız. Hani 55-60'ını anladıysanız gerçekten iyi. O kitap hani hangi kitap kaynak referans olarak aldığını biliyorum. Ben de keza o kitaptan çok çalıştım. Yani kitap çok kaliteliydi.
Ya şimdi şu bir sorumuz kalmıştı. O <laughs> bir soruyu çözelim de. Furkan bu soruyu çözelim izninle de unutmayalım. Yayında kalmış. Ben yayında çok uğraşmıştım. Arkadaşlar bu soruyu çözelim, öyle muhabbetimize <laughs> devam edelim. Şu F değil mi? Bakın sol tarafta böyle F'ler var. Dikkat edin arkadaşlar. Böyle F'ler var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya bir de yanımda bugün bence bir TYT öğrencisi de olmalıydı Furkan. Gerçekten olmalıydı. Şimdi arkadaşlar burada f fonksiyonunun tersi kendisine eşit olduğu için bakın aynı zamanda buradan da ne yapıyor? Her iki tanesi birbirini götürüyor, götürüyor, götürüyor ve buradan ne geliyor? F geliyor. Tamam mı? F fonksiyonunun tersi kendisine eşit. G1 3. X'e 1 verdiğiniz zaman G1 eşittir A artı B, o da eşittir ne oluyor? 3 oluyor. Tamam. Arkadaşlar burada bizim dikkat etmemiz gereken olay şu. F fonksiyonunun tersi kendisine eşit. Yani şöyle. Bak yine bir dakika, A artı B artı A artı B eşittir 3 geldi. Şurayı x'e 1 verelim. F1 eşittir G1 artı 1 bölü 4 eksi G1 oluyor. G1 de 3'tü. 3 1 daha ne oldu? 4 oldu. 3'tü. 4'ten 3 gitti. 1 oldu. O zaman ne oldu? F1 4 oldu. Tamam mı? F1 4 oldu. Burada şimdi F1 4, F'in tersi 1 de o zaman 4. Neden? Çünkü tersi kendisine eşit demiştik. Yani F1 F ters 1'e eşit. O da ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Dolayısıyla burada F'in tersini bulmak için de bakın F'in tersini bulmak için de yine gelin şunun tersini alın. Şu ifadenin tersini alırsanız şunlar yer değiştiriyor işaret değiştirerek. Ama yine aynısı geliyordu zaten. Tamam mı? Tersi bu. X'e 1 verin arkadaşlar. X'e 1 verin. Hatta şöyle yapalım. Bak şöyle yapalım. O tersinden gitmeyelim bir dakika. Farklı bir yerden götüreceğim. Son noktayı koyacağım, merak etmeyin. Şöyle yapalım. Şunlar yer değiştirsin. F4 eşittir 1 oluyor. Tamam mı? F4 eşittir 1 oluyor. Gelip şurada X'e 4 verin. X'e 4 verin. F4 eşittir. Seni alacağım tekrar şu. 4 eksi 4 eksi G4. O da eşittir 1. Arkadaşlar buradan içler dışlar yaparsanız 4 eksi G4 eşittir G4 artı 1. Atın buraya. G4 eşittir 2G4 eşittir 3. G4 eşittir 3 bölü 2 geliyor. Buradan bir denklem geliyor. Buradan da bir denklem geliyor. Bunu da burada yazıyoruz. Oradan A çarpı B'yi buluyoruz. Olayımız buydu. Ama canlı yayın stresiyle inanın ki ben odaklanamadık, göremedik. Şimdi arkadaşlar olayımıza devam edelim.
Sesli sorunu var biraz yazmışlar çıktı.
Ha, şu telefon oraya geldiği zaman.
Tamam. Tamam, telefonum orada. Şimdi arkadaşlar burada hani ciddi bir zaman sorunu oluyor. Ben de diyorum ki bunu 24 saatte tek başına çekelim. Bu soru bizi bitirdi. Yani şöyle arkadaşlar, şöyle gerçekten hani verimli olması adına bunu parçalayalım. Çünkü yayın esnasında telefonum da çaldı. Çok arkadaşlar dedi ki ya hocam hakikaten bir sıkıntı oluyor. Yani ben bunu bence birleştireyim arkadaşlar. Tek seferde bunu atalım. Tek seferde bunu atalım. Bu AYT'yi böyle denemiş olduk. Ya 2-3 güne bitmesinden sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi benim de hafta içi çalıştığım kurum var. Şimdi hafta içi de gidiyorum geliyorum, tamam mı? O da ayrı bir olay oluyor. Dolayısıyla bence onu part part da ekleyelim. Tam bir video olarak da ekleyelim. Limit türev integrali de ekleyelim. Tek bir video olsun benim görüşüm. Limit türev integrali de ekleyelim. Bak şimdi burada mesela siz böyle diyorsunuz ama tam yayına katılanların hepsi mi? Ben onu bilemem ama bak buradaki ankete bakın. Ankette ne diyor arkadaşlar? Bak. Görüyor musun? 1100 oy kullanılmış. %66'sı yani 660 kişi konu konu devam etsin demiş. %34'e düştü. <laughs> Bak. Aynı Türkiye'deki seçimler gibi oldu. Yani normalde canlı yayın devam etsin çok öndeyken sonradan arkadaşlar bu çok değişti. Bence verimli olması adına öyle yapalım. Ciddi anlamda beni de yordu çünkü arkadaşlar. Böyle olursa bizim için daha iyi olur diye ben düşünüyorum. Yoksa böyle sizin de vaktiniz gidiyor. Her iki tarafı birden vaktini alıyoruz. Nerede? Şurada mı? Hı. Hocam arkadaşlar sınav yarın değil nihayetinde. Sınavda hemen yarın değil. Bunu yapacağız. Bunun bir şeyi yok. Yine 24 saatte bitireceğim ben. 24 saatte bitireceğim ama buradaki olay şu. Yani tek canlı yayında bitirmeyeceğim. Fark bu. Canlı yayında bitireceğim. 24 saatte bitireceğim. Tekte atacağım. Yine 24 saatte atacağım. Ben yine sözümde duracağım. Arkadaşlar ben iddialı konuşmasaydım diyorsunuz ama yani yayını da mahvettiniz yani. Ya bir orada bir ekranı temizliyorum. Arkadaş diyor vaktim gidiyor. Bir şey oluyor vaktim gidiyor. Yani ne kadar değerli vaktiniz. Acaba bizim hiç vaktimiz değerli değil mi? Yani biz <laughs> vakit bizim için önemli değil mi? Ya ben bunu anlayamadım ya. Okulda öğretmeniniz tahtayı silerken şey diyor musun? Ya hocam benim vaktim gidiyor diyebiliyor musun? Allah aşkına yani ya. Allah aşkına. Bunu harbi samimi olarak söylüyorum. Okulda öğretmeniniz tahtayı silerken ya hocam hadi ya benim vaktim gidiyor diyor mu? Hani okulda öğretmeninize söyleyemediğiniz şeyleri gelip burada bugün bana söylediniz. Beni hakikaten demoralize ettiniz yani.
Üçgenler devam. Üçgenlere devam arkadaşlar. Üçgenler bunun gibi değil ki. Orada en azından ara belli sorunu aşıyor.
Şarjım yok yoksa.
Hayır bak burada 24 saat bitmesine mesele değil arkadaşlar. Bu benim karşıma yani konu olarak ben anlatıyorum. Bir arkadaş anlamadım diyor. Her anlamadım dediğinizde ben başa döndüm erkek gibi. Döndüm mü dönmedim mi? Bak. Döndüm mü dönmedim mi ben? Döndüm ne? Nasıl bitecek bu konu? Her başa döndüğünüzde bak hala mesela burada saçma sapan olaylar var. Canlı yayında bu konuşan arkadaşlarım gelin siz yapın. Canlı yayında siz yapın o zaman. Yapabiliyorsanız yapın bakalım. Aynı zihniyet devam arkadaşlar. Yani erkekseniz gelin şu canlı yayındaki 5 soru çözün ya. Furkan burada. Dönmekle alakası yok. Dönmekle alakası yok. Yani verim olmadıktan sonra ben o canlı yayını atacağım. Şimdi anlatıyorum. Biri diyor ki yavaş. Biri diyor hızlı. Kafayı yedim ben de. Valla ben 110 soru çözdüm arkadaşlar. 110 sorunun hepsi 110 soruyu adam gibi çözdüm. Açın dinleyin. Orada o kadar da anlamadım dediniz ki. Ben yine 24 saatte atacağım o mesajları da geri iade yapacağım, merak etmeyin. Ben yine 24 saatte atacağım. Vallahi yani sadece sizin vaktiniz kıymetli. Ben de özel derslerimi her şeyimi iptal ettim. Geldim buraya arkadaşlar. Yani ciddi zamanımı ayırdım ama hakikaten yani bak hala aynı ekip herhalde, bunlar artık bir ekip arkadaşlar. Eleme tayfası açmışlar. Yo ben chat'i meti atacağım. Gerçekten dinlemek isteyen gelsin. Dinlemek istemeyen gitsin. O chat muhabbeti bizi mahvetti.
Bir de chat'e bakmazsanız olur. Bence chat'in çok sıkıntısı yok.
Ya şimdi anlatıyorum. Bak şimdi Furkan anlatıyorum.
Görmezden gelin chat'i.
Ben burayı anlamadım hocam diyor. Tamam hadi anlatıyorum. Öbürkü de diyor ki hocam diyor çok yavaşladık diyor. Ne zaman bitecek diyor. Öyle böyle şöyle böyle iki soruda da ben takılınca zaten yayın oldu. Bayağı şey oldu. Rakip kanaldan mı geliyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar valla bence fonksiyonlar gayet güzel oldu. Hiç bilmeyen arkadaş 7 saat dinledikten sonra özel ders alsa bu kadar verimli olmaz. Yani o ders esnasında chat'i kapatmak lazım. Sizi de etkiliyor. Odaklanamıyorsunuz. Sıkıntı, chat sıkıntı.
Furkan gelsin, Furkan anlatsın bakayım. İki soru çözebiliyor mu Furkan? <laughs> Furkan çözebilir misin iki soru?
Bizden çok geçti hocam ama.
Arkadaşlar bak gerçekten stresli. Yani hakikaten istiyorsanız ben bir gün alayım sizi. Yani siz çözün. Deneme sorusu da çözdük. İçinde kaç tane deneme sorusu vardı ya? Yok takmıyoruz ya. O belli bir ekip nick değiştirip değiştirip geliyorlar ya. Yani chat'i de kapattım, baktım 200 kişiye düştü. Oradan sonra zaten dedim herhalde dedim arkadaşlar odaklanın. Bir de yani burada yayında olmayan arkadaşlar var. Harbiden telefondan mesaj atıyorlar. Hocam şey yapın. Trolleri engelleyin arkadaşlar. Harbi ciddi oyun yapıyorlar da. Yani burada olay belli arkadaşlar. Olay belli. Valla ben yayını bırakmadım. Yayının ortasına doğru artık hakikaten baktım çok sabote ediliyor. Daha tahammül edemedim yani. Ha, normal bak tekrar söylüyorum. Yani şöyle hakikaten yani sivilde okulda öğretmenlerinizi böyle konuşuyor mu biliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Yani hoca tahtayı silerken hocam ya çok hızlı yavaş sildin. Hocam iki sesini hızını artır. Yani burada canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayında hani bak normal performansla bile gösterilemeyecek bir performans bekliyorsunuz. Yavaş anlatsak sıkı şey oluyor. Öbür türlü anlatmasam birine şey oluyor. Ben de artık kafayı yedim yani. Yani düşünün bir abinizin böyle bir yayın yaptığını düşünün. Bir abiniz böyle bir yayın yapsın. Sizin yaptığınız abiniz, babanız da belki içinde babası öğretmen olan da var. Onun böyle bir yayın yaptığını düşünün. Yani bu da bir karşı taraftaki de bir insan yani. Yani ben chat'i ne bileyim ben cevaplarınızı okumak için açıkçası chat'e baktım. Yarın üçgenler var. Ya bir de bak şunu şey yapamadık, tamam mı? Gerçekten şunu şey yapamadık. Ben şimdi fonksiyonlarda o kadar çok soru seçtim ki. Yani bak ben sizi kandırmak olmasın diye bak onu ben eğer o fonksiyonları 50 soru seçseydim var ya bal gibi bitecekti. Ama fonksiyonlarda 100 soru vardı. Benim de 50 soruyla fonksiyonları geçmek mantığıma yatmadı açıkçası. Hani belki fonksiyonlardaki soru sayısı azaltılsa bu farklı olabilir. Ama arkadaşlar fonksiyonlardaki soru sayısını azaltırsanız asıl ben sizi o zaman kandırmış olurum.
Neyse ben çok teferruata girmeyeceğim. Bunun ben kalanını 24 saatte çekeceğim. O 24 saatte yetişemez diyen arkadaşlara da kapak olsun. Limit türev integrali de çekeceğim, tamam mı? Limit türev integrali de dahil. Bu PDF'nize limit türev integrali de ekleyeceğim. Çekeceğim. O hani 24 saatte bana yetişmez o hakaret eden arkadaşlara hakaret olsun. Aa, yayından kazancımı açayım ya arkadaşlar. Yani hakikaten eğer hakikaten iş oralara kaldıysa ben hakikaten yayından kazancımı açayım yani. Geometri matematik gibi yorucu değil. Geometri matematik gibi yorucu değil. Geometri farklı arkadaşlar. Geometri farklı. Bu farklı. Fonksiyon bizi yordu. Ha, ben gerçi şu an öz eleştiri yapıyorum. Fonksiyonlarda birazcık daha az soru seçseydim, 110 soru değil de belki 60 soruda bıraksaydım, eleseydim bu yayın farklı olabilirdi ama 60 sorudan sonra siz bunu ne kadar anlardınız? Bu da ikinci bir eleştiriye sebep olurdu. Ya benim normalde cumartesi pazarım dolu arkadaşlar. Pek vaktim yok ben ama bunu gerçekten yapacağımı düşündüğüm için geldim. Video olarak en iyisi. Muhatap olmaya gerek yok. O eleyici tayfa en azından orada bir hareket yapamıyor. Kanalda moderatör niye bu kadar var? Yani bırakın da bir iş yapak da. Bak şu soruyu mesela yayında gereksiz yere çözemedim. Sırf yani o kadar demoralize oldum ki şey yapamadık, bakamadık. Yok, canlı yayın işi stresli oluyor arkadaşlar. Bu AYT'de canlı yayın işi stresli oluyor. Ben açıkçası tahmin ediyorum. Yani okulda öğretmen ne diyemediği sözü, kelimeyi gelip burada yazıyor. Yani bu bir hani goy goy muhabbet sitesi olsa ben anlarım. Ama bu bir eğitim sitesi ve karşınızdaki insan bir öğretmen. Tamam mı? Karşı taraftaki insan bir öğretmen. Yani bence konuşmanın da bir seviyesi olması lazım. Hani bu seviye korunamıyorsa çok da fazla ileride gerek yok yani. Ben hani burayı goy goy muhabbet sitesi diye açsam, tamam mı? Sıkıntı yok. 24 saatte yine anlatacağım ben. Limit türev integrale dair toplam 24 saat olacak. O PDF'yi de çözeceğim. Limit türev integrali de ekleyeceğim. Ama parça parça yapacağım arkadaşlar. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Devam. Onu ben tamamlayacağım o seriyi.